Evet, şimdi 11 Mayıs tarihi Türkiye için erken miydi? Bunu konuşacağız çünkü caddeler, sokaklar az önce de ekrana taşıdık. Sizler de eğer dışarı çıkmışsanız gördünüz bu tabloyu. Aile Hekimleri Dernekleri Federasyonu Başkanı Doktor Sayın Özlem Sezen internet bağlantısıyla karşımızda, kendisine soracağız. Efendim hoş geldiniz yayına.
Merhaba Aslı Hanım, iyi yayınlar diliyorum. Hoş buldum.
Çok teşekkür ediyorum. Normalleşme planı dahilinde bu tarih bugün yani daha önceden gösterilmişti, işaret edilmişti ve bu tarihi itibarıyla da AVM'ler açıldı. Çoğu mağaza açmasa da yine açık mağazalar var. Bununla birlikte kuaförler, güzellik merkezleri, berberler hepsi açıldı. 11 Mayıs tarihini biraz konuşmak istiyorum. Yani acaba erken mi, normalleşme adımlarını siz bir hekim olarak nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi Sağlık Bakanımızın açıkladığı rakamları takip ettiğimizde evet test sayılarında bir miktar azalma var. Ama tanı alan sayılarında da hala binli rakamlarda tanı alan hastalarımız var. Evet, ölüm oranlarımız da azaldı, iyileşen oranlarımız arttı. Bunlar çok sevindirici ama hastalık hala devam ediyor ve pandemi hala dünya üzerinde yaygın. Biz de tabii pandemi dediğimizde biyolojik, psikolojik, sosyal etkilerinin yanı sıra ekonomik etkilerini de yaşıyoruz ülke olarak. Böyle bir karar sanırım ekonomiyi rahatlatmak için alınmış. Evet, uyulabilir belki ama biraz daha beklenebilir miydi diye biz hekimler olarak düşünüyoruz açıkçası.
Evet, yani bu bir rehavete sebep olur mu diye hep bu ekrandan soruyoruz efendim sizlere.
Evet.
Çünkü yine mesela ben bugün sabah işe gelirken Mecidiyeköy'de, İstanbul'da bizim iş yerimiz, sokaklar, caddeler o kadar kalabalıktı ki yani hani kolum diğer insanlara çarparak geldim ben.
Evet.
O kadar kalabalıktı. Tabii sokağa çıkma yasağının sona ermesiyle birlikte pazartesi günleri normal günlere göre daha da kalabalık oluyor. Birçok iş yeri de daha önceki çalışma planına geçmiş durumda. Bu da sokaktaki kalabalıklığı artırdı. Ancak Sağlık Bakanı Fahrettin Koca geçtiğimiz günlerde şöyle bir ifade kullanmıştı. Demişti ki kontrollü sosyal hayat kuralı çerçevesinde yaşamımızı sürdürelim. Kontrollü sosyal hayat bu tabloda mümkün mü efendim? Bunu uygulayabilir miyiz acaba?
Şimdi hep başından beri söylüyoruz, herkese düşen sorumluluklar var diye. Bu bizim artık kişisel sorumluluğumuz haline geldi. Çünkü pandemi döneminde virüs hala yaygın. Hiçbir hastalık belirtisi göstermeyen kişi taşıyıcı olabilir, bulaştırıcı olabilir. O yüzden herkes kendi korunma önlemlerini alacak ve hani yeni normal denilen şey, kontrollü sosyalleşme denilen şey bu. Uzunca bir süre hayatımızda olacak. Yani artık maskesiz kesinlikle dışarıya çıkmayacağız, hasta olsak da olmasak da. Gerçekten dışarıya çıkmamız gerekli mi? Onu bir kendimize soracağız. Kalabalık ortamlarda mümkün olduğunca bulunmamaya çalışacağız.
Eğer bir ortama girdiysek 1 metre kuralını, 1-1,5 metre kuralını uygulamaya çalışacağız. Artık teması mümkün olduğunca azaltacağız. El hijyenimize çok dikkat edeceğiz. Bu kişisel sorumluluğumuzu taşıyacağız. Her birey, herkes bu sorumluluğu taşımak zorunda. Hem kendisi için hem beraber yaşadığı kişiler için. Kendisi de dışarıda çıkmak zorundaysa hemen hızlıca çıkıp önlemlerini alıp hızlıca çıkıp işi her neyse onu halledip yine hızlıca geri dönmesini tavsiye ediyoruz.
Yani bu tarihe kadar baktığımızda aslında Türkiye'yi dışarıdan baktığımızda güzel bir resim vardı belki. Ancak son zamanlarda o sokaklardaki, caddelerdeki kalabalıklığı görünce insan korkmuyor değil.
Evet.
Sizlerin uyarıları da çok önemli efendim. Akıllarda da şu soru var. Herkesin sorduğu soru aslında ikinci dalga riski var mı? Ve bu normalleşme planı eğer sizlere göre erkense ihtimal dahilinde olur mu ikinci dalga?
İkinci dalga ihtimal dahilinde her zaman bu tür hastalıklarda olabilir. Biz şimdi büyük bir kısmı içeride tuttuk. Çok da güzel bir izolasyon oldu ve herkes buna çok güzel uydu. En büyük risk grubu olan 65 yaş üstünü ve bulaştırıcılık riski olan, temasın daha çok olduğu genç grubu, çocuk grubu. Bunlar içerideydi ve daha korunaklıydı. Şimdi biz yavaş yavaş gevşedikçe, <clears throat> bu korunma şeylerini de gevşettiğimizde artık dışarıya çıkmalar arttıkça risk gruplarının da tekrar teması ve hastalık olasılığı artıyor. Bu durumda da ikinci dalga dediğimiz tekrar artan sayılarda tanılar, hastalar olmaya başlayacak. Bunun devamı gelirse, <clears throat> kontrolü devam alınamazsa bunun bir üçüncü dalgası da olur. Diğer kalan gruplar da hastalığa yakalanabilir. Bu tür hiç daha önce karşılaşmadığımız virüslerle, mikroorganizmalarla oluşan hastalıklarda her zaman bu risk vardır. Bu nedenle zaten bu tür korunma önlemlerini, kişisel korunma önlemlerini ve izolasyonu devamlılığı bir süre daha gereklidir.
Evet, şimdi bunun önemini daha iyi anlamak için dünyada aslında büyük bir tehlike var, büyük bir tehdit altındayız. Az önce altını çizdiniz. Sağlık bir tarafa, ekonomik, psikolojik birçok boyutu var bunun. Ve havaların güzelleşmesi ve uzun bir süre evde kalan çocuklar ve büyüklerimiz, onlar da artık çok sıkıldılar.
Evet.
Normalde sürekli iş hayatı olan kişilerin evden çalışması, hepsine baktığımızda o tabloya psikolojik boyutu da çok fazla ve bu sebeple de aslında bu tarih biraz da insanlara artık bir şeyler yolunda mı gidiyor cümlesini kurdurtuyor. Belki de sokaktaki kalabalıklığın sebebi de bu. Ancak önerileriniz çok önemli. Biz ikinci dalga riski var mı diye size soruyoruz ama siz belki 3, belki 4 olabilir diyorsunuz. Efendim, İkinci dalga, üçüncü, dördüncü dalga olmaması için bizim nasıl davranmamız gerekiyor?
Bizim en başından beri kişisel korunmamıza dikkat etmemiz lazım. Tabii ki dışarıya çıkma izni alındı ve çok gerekli bir 65 yaş üstünü çok içeride tuttuk, çocuklarımızı çok içeride tuttuk, bir ihtiyaç var. Dışarı çıktıklarında daha çok kalabalık ortamlara girmektense daha böyle açık havada olmalarını, yani AVM'lere, alışveriş merkezlerine, pazarlara gitmek yerine daha böyle açık havada, daha az temaslı yürüyüşler olmasını mesela önerebiliriz. Spor aletleri kullanmasınlar, ellemesinler. Çocuklar dışarıya çıktıklarında oyun parklarında o oyuncakları ellemesinler ama koşabilirler. Kendi toplarıyla oynayabilirler, kendi ipleriyle atlayabilirler. Hemen eve geldiklerinde ellerine yüzlerine sürmeyecekler kesinlikle. Hemen eve geldiklerinde bütün kıyafetlerini makineye atsınlar, ayakkabılarını dışarıya çıkarsınlar. Oyuncakları bir şekilde dezenfektanla temizlensin ve kendi temizliklerini yapsınlar. Bu bir sosyalleşmedir.
Evet, belki ailelere bir çağrıda bulunmak gerekir değil mi? Çünkü 13 Mayıs tarihinde de çocuklar dışarıya çıkacak.
Tabii.
Belki de bu virüsün ne kadar tehlikeli olduğunu onlara göre biz büyükler kadar belki farkında olamayabilirler.
Evet.
Dolayısıyla çocuklar daha çok her yere dokunup işte elini, yüzüne, saçına götürebiliyorlar ve birçok yere dokundukları için o çocuklar elden ele oyuncaklar, işte park alanları dikkat çektiniz.
Evet.
Belki ailelere buradan bir çağrı yapmak gerekir efendim.
Evet. Çocuklarımızı tabii ki bir korku ortamı yaratmadan ama doğru bilgilendirerek, panik yapmadan sosyalizasyonunu biraz daha mesafeli, diğer çocuklarla mümkün olduğunca teması olmadan dışarıya çıkartabiliriz. Ama kalabalık ortamlara sokmamaya özen gösterelim. Belli kişilerle zaten görüşüyorsak onlarla yine dışarıda bir sosyalleşme olabilir ama mümkün olduğunca temas olmamalı, oyuncak değişimi olmamalı. Ortak kullanılan salıncaktır, kaydıraktır, bu tür oyuncaklara binilmemesini tavsiye ederiz. Çünkü özellikle küçük çocuklarda elin ağza gitmesinin kontrolü biraz daha zor olacak. 2 yaş altı çocuğa zaten maske takmak çok zor. Yani onları korumak daha zor. Belki onları pusetleriyle, bebek arabalarıyla dışarıya çıkartıp biraz kendimiz elinden tutarak yürütebiliriz, oynatabiliriz. Bu süreci biraz daha kontrollü geçirmekte fayda var. Daha gençler içerisinde onlar da yine eğer arkadaşlarıyla görüşecekse kalabalık ortamlar olmaması şartıyla açık havada, mümkün olduğunca 1 metre kuralına uyarak, daha böyle maskelerini gerçek anlamda takarak, yani maske, ben burada bir tane maske aldım yanıma, göstermek istiyorum. Maskeyi aldığımızda sadece lastik kısmını tutacağız.
Lütfen.
Lastik kısımlarından takacağız. Çenemizin altını kapatacağız. Şurayı kapatacağız. Maskeyi takmadan önce ellerimizi mutlaka yıkayacağız. Maskeyi taktıktan sonra da ellerimizi yıkayacağız. Ve artık dışarıya çıktığımızda bu maske bizim bir parçamız. Hiçbir şekilde ellemeyeceğiz. Dışarıda mesela şöyle bir maske takımı yapmayacağız. Bir anlamı yok. Şöyle bir maske takımı yapmayacağız. Bir anlamı yok. Maskemizi taktık, burnumuzu kapattık. Artık hiç ellemiyoruz. Bu maske bizim bir parçamız, yüzümüzün bir parçası. Dışarıda herhangi bir yüzeye ellediğimizde mutlaka işimiz bittiğinde dezenfekte ediyoruz ellerimizi. Kolonya olabilir, el dezenfektanı olabilir. Eve geldiğimizde ayakkabılarımızı dışarıda bırakıyoruz. Maskemizi, ellerimizi önce yıkıyoruz. Ardından maskemizi sadece buradan tutup bir poşete koyup atıyoruz. Ellerimizi tekrar çok iyi yıkıyoruz. Kıyafetlerimizi tamamen çıkartıyoruz ve 60-90 derecede yıkıyoruz ve tekrar ellerimizi yıkıyoruz. Yani bunlara çok dikkat edersek artık kendi şeyimizi, koruma alanlarımızı kendimiz yapacağız. Bu kalabalıklarda bizim kendi üzerimize düşen sorumluluk bu. Çok gerekledikçe hiçbir kalabalık ortama girmeyeceğiz. Tabii ki çalışıyor olabiliriz. İş yerimizde alınan önlemlere mutlaka uyacağız. Maskemizi mutlaka takacağız. Eve geldiğimizde de aynı şekilde temas etmeden el hijyenimize çok dikkat edeceğiz.
Evet.
Bunlar çok önemli.
Çok çok önemli.
Beslenme tabii bunun yanı sıra.
Görsel olarak da gösterdiğiniz için ben ayrıca teşekkür ediyorum size. Efendim şimdi ölüm ve vaka oranlarına ben dikkat çekmek istiyorum. Evet, bir yatay seyre geçmiş olabiliriz. Bir azalma söz konusu olabilir. Ancak yapılan test sayısı günümüze geldiğimizde 11 Mart'ta ilk vaka ortaya çıkmıştı. Bugün 11 Mayıs, tam 2 ay geçmiş üzerinden. Bu 2 aylık duruma baktığımızda Türkiye ne noktadaydı, ne noktaya geldi? Hem sağlık açısından hem de bu o grafiği ben bir değerlendirmenizi istiyorum. 2 ay sonunda bu vakalar ne durumda? Şimdi 40'lı 50'li ölüm oranlarını görmüş olduk.
Evet.
Hepsi nur içinde yatsın. Hepsi birer rakam olarak asla bakmıyoruz. Dileğimiz bir an önce hiçbir vaka görülmesin, hiçbir ölüm olmasın, tüm hastalar iyileşsin. Ancak bir öngörü olarak nasıl yorumlarsınız efendim bundan sonrasını da ve geçmişi 2 aylık süreci?
Başlangıç sürecinde tabii ki ilk vaka tanınana kadar bir süreç geçti. Yani burada tanı kriterleri içerisinde belli şeyler öncelik alındı. İşte ateşin mutlaka olması gibi, öksürüğün, solunum sıkıntısı. Bu vakalar bizde var mıydı, yok muydu derken Evet, ilk vaka tanısı kondu ve bu durumda daha hızlı bir şekilde kuralların korunması gerektiği ve kararların alınması gerektiği görüldü. Daha çok test yapılması gerektiği görüldü. Yapılan testlerin şekli değişti. Birkaç günde sonuç çıkarken 24 saat içerisinde ve belki daha erken sonuçlar çıkmaya başladı. Bu arada tabii dünya üzerinde tedavi yöntemleri, tanı, işte başka semptomlar var mı? Bütün bunlar global olarak da konuşuldu. Dünya Sağlık Örgütü takip edildi, CDC takip edildi, Sağlık Bakanlığımız çok güzel algoritmalar yayınladı ve kararlar alındı. Bu kararların uygulanması ve halkımızın buna inanmış olması da bu korunma ile beraber bir yatay seyir oluşmasını sağladı. Tabii ki bizim sağlık kurumlarımızın hazırlıkları, hekimlerin ve sağlık çalışanlarının bu konudaki büyük özverisi de unutulmamalı. Biz gerçekten gerek yoğun bakım, gerek hastane süreci, gerekse teşhise yönlendirmede, korunmanın eğitilmesinde, bilgilendirilmesinde, filyasyonda aile hekimlerinin büyük çabalarıyla, aile sağlık çalışanlarının büyük çabalarıyla güzel bir yatay seyirde gidiyoruz. Zaten bu dönemde, bu pandemi dönemindeki ana hedef hastalığa yakalanan sayısını azaltmak, hastanelerin ve yoğun bakımlarının yükünü, yığılımını azaltmak ve tedaviyi yapılabilir bir seviyede bırakmak, işte solunum cihazını kullanılabilir seviyede bırakmak. Biz bu anlamda çok olumlu gittik ve seyir güzel gidiyor. Şimdi biraz daha test sayısını arttırabiliriz. Çünkü yani sadece ateş olmayıp da işte solunum sıkıntısı olup başka semptomları, yoğun halsizlik, işte gastroenterit bulguları gibi bulguları olduğunda artık virüsün farklı bulgular yaratabildiğini de öğreniyoruz ve görüyoruz. Bizim biraz daha test sayımızı arttırmamız gerekebilir. Yanı sıra kişisel koruyucu önlemler açısından hepimiz çok bilgilendirmeler yapıyoruz. Artık bunu mümkün olduğunca sizler de duyuruyorsunuz, bizler de duyuruyoruz. Biz zaten aile hekimleri olarak filyasyon destek amacıyla her aradığımızda aileleri mutlaka bilgilendiriyoruz. Neler yapılması gerektiği, neler yapılmaması gerektiği. Burada bir gevşeme kesinlikle olmamalı. Şu an güzel gidiyoruz ama virüs ortalıkta dolaşıyor.
Evet, tek dileğimiz de bu.
Hala hastalık yaratabilecek gücü var. Hala kendini değiştirebilir ve daha ağır bir hastalığa neden olabilir. O sebeple inşallah, inşallah o sebeple biz mutlaka evimizi çok güzel havalandıracağız.
Umarız öyle bir tablo olmaz tabii.
Gerekmedikçe dışarıya çıkmayacağız. Hijyen kurallarından asla vazgeçmeyeceğiz. Ve dışarıya çıktığımızda mutlaka ve mutlaka maske takacağız. Bunu hiç ihmal etmeyeceğiz. Doğru kullanacağız maskemizi.
Evet, pekala Sayın Sezen, çok teşekkür ediyorum. Hakikaten hem süreci hem de ne yapılması gerektiğini tane tane anlattınız. Çok önemliydi, değerliydi. Çok sağ olun efendim.
Ben teşekkür ediyorum aslında, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun efendim. Evet, Aile Hekimleri Dernekleri Federasyonu Başkanı Doktor Sayın Özlem Sezen internet bağlantısıyla karşımızdaydı efendim ve